Arınmaya çalıştığımız terör ve şiddet geri gelmemeli.
Tam da Gezi Parkı protestoları sonrasında Başbakan Erdoğan'ın faiz lobilerine eleştirilerinin hemen ardından patronlar Başbakan'ı ziyaret etti. TÜSİAD yönetimi Başbakanlıktaydı. 1,5 saat sürdü Erdoğan'la TÜSİAD'ın görüşmesi. Gezi Parkı protestoları, olayların Türk ekonomisine yansımaları konuşuldu. Yaşananlara rağmen Başbakan Türk ekonomisinin iyi bir sınav verdiğini anlattı. Faiz lobisine yönelik kaygılarını da hatırlattı.
Bu konuyla ilgili kaygılarını Sayın Başbakan'ın tabii Türkiye'nin istikrarının, ekonomik istikrarının bozulmaması yönünde kaygılardan kaynaklandığını düşünüyorum.
Edinilen bilgiye göre Erdoğan olayların hukuk içinde çözüleceğini söyledi ve herkesle hukuk içinde hesaplaşılacağını belirtti.
Biz bütün bu olaylara Türkiye'de toplumun demokratik katılım kanallarından ülkesinin, şehrinin, semtinin meselelerine sahip çıkmanın ötesinde bir yere gitmesine sıcak bakmıyoruz. Bunlar hiçbir zaman toplumun katılımcı iradesine de engel olamamalı.
Görüşmede TÜSİAD yönetimi yeni bir anayasa ihtiyacını da vurguladı.